Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, haftanın ilk günü Borsa İstanbul rekorlarla geçti. 3.76 artış var arkadaşlar. Borsa İstanbul günü artıda kapadı. Borsa İstanbul bist 100 endeksi günü %3.76 artışla 5193 liradan puandan kapattı. İşlem hacmi 135 milyar 947 milyon oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cuma gününe oran ile işlem hacmi de çok yüksek. Evet arkadaşlar, endeks kapanış rekorunu yenilerken 5222 puan ile de tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü. Yani bugün bir rekor kırıldı arkadaşlar. Şu çok önemli, buradaki hacmin %135 milyar 947 milyar liraya çıkması endeksin %3.76 prim yapmasını sağladı arkadaşlar. Evet, tavan olan hisseler en çok kazanan Silverline Endüstri ve Ticaret, Aselsan Elektronik Sanayi ve Ticaret, Politeknik, Hun Yenilenebilir Enerji, Koza Altın İşletmeleri, Margun Enerji, Carrefoursa, Aydem Enerji, Viking Kağıt, RAL Yatırım Holding. Özellikle RAL Yatırım Holding'in tavan olma sebeplerinden birisi de arkadaşlar bugün yapmış olduğu kapa 200 milyon dolardı sanırım bir haber. Oradaki bir yatırım başvurusuydu. GES ile ilgili yani yenilenebilir enerji ile ilgili bir yatırım yapacaklarını bildirdiler. Ve bu RAL Yatırım Holding'in hissesini tavan yapmasını sağladı. Haber videomuz kanalımızda mevcut. İsteyenler izleyebilir. Balatacılar ve halka arz olan bir şirketler yeni Özsu Balık, Alfa Solar Enerji, bunlar da bugün tavandı. Gelecek Varlık, Global Menkul, Mazhar Zorlu Holding, Türk Telekom, Bilici Yatırım, Üzeltaş, Otto Holding, Turkcell, Doğan, Park Elektrik, Kron, Ulusal, bunların hepsi arkadaşlar gördüğünüz gibi Risars, Koza Anadolu, Kervansaray son saydıklarımda tavana yakın hisselerde arkadaşlar. Peki böyle bir günde kaybeden hisse yok mu? Böyle bir günde bile kaybeden hisseler var arkadaşlar. Onları da sizlere söyleyeyim. Son zamanlarda üzerinde kara bulutlar olan Emniş, yani Eminiş Ambalaj %7 kaybetti. Doktas Dokumculuk %7.02 kaybetti. İdeal Finansal Teknolojiler %5.31, Kaplemin Ambalaj %3.87, Ufuk Yatırım Yönetim %3.59, Mondi Türkiye %33.38, Deniz Gayrimenkul %2.56, Mobiltel İletişim %2.52 ve Acıselsan Acıpayam %2.38 değer kaybetti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi takip etmiş olduğumuz hisselere gelelim. Bu hisselerdeki son durumlar nedir, onları bir görelim lütfen.
Evet, bist 100 şöyle bakarsanız %3.76 gibi fazla bir oynaklık olmadan özellikle saat 11'den sonra belli bir paralelde devam etti arkadaşlar. Ve 3.76 değer kazandı bugün. Ve devam ediyorum Sasa. Evet, Sasa günü 8.96 yukarıda tamamladı. Sasa ile ilgili çok önemli haberler var. Haberin birisini yaptım. Yayınladık arkadaşlar kanalımızda. Birisini de bu haberden sonra yayınlayacağım. Hazırlıyorum. Sasa'nın pay geri alımını durdurması ile ilgili haberden sonra ve kaptan sonra Sasa 125 liradan arkadaşlar bir anda 116 liraya düştü. Evet, tavana doğru gidiyor derken pay geri alımlarını şirket durdurduğunu kapı açıkladı ve hisse gördüğünüz gibi arkadaşlar inanılmaz derecede düştü. Fakat sonra tekrar kar alışları diyorlar bunlar artık. Daha düştüğünü gördüğü için hissedarlardan bazıları portföyünü zenginleştiriyor ve alışlarla birlikte hisse tekrar kaça çıktı arkadaşlar? 124 lira 10 kuruşa çıktı. Yani günü Sasa %8.96 ile kapattı. Sasa'nın baktığınız zaman tavan olduğu saatlerde arkadaşlar tavana yakın diyelim ya da olduğu saatlerde, tavan olduğu saatlerde tavanda da hayli hisse vardı ama anlık satışla birlikte sert bir düşüş gördü burada görüyorsunuz. Ama sonra tekrar hisse toparladı ve %8.96 yukarıda tamamladı. Evet, bu durum böylece arkadaşlar 5 günlük durumuna da baktığınız zaman Sasa'nın 26.57 gibi bir kazanç söz konusu. Sasa'nın artık bundan sonra çok büyük bir dalgalı bir düşüş olacağını düşünmüyorum. Yani artık patronun dediği rakamlar hayal. Oralara bu hisse düşmez arkadaşlar. Çünkü bütün bellerle birlikte dirençlerin üzerine gelmeye devam ediyor. Ve özellikle bugün şu alış bile son dakika. Yarın biraz belki farklı bir algoritma olabilir hissede. Bunu göz almak lazım. Ama genel manada sert düşüşler artık olmaz. Evet dostlar, devam ediyorum. İkinci hissemiz Yeotek. Yeotek de günü 6.05'te yukarıda tamamladı. Mesela kontrolmatiği de göreceksiniz birazdan. Sebepsiz bir şekilde ekside tamamladı günü. Fakat Yeotek'in kontrolmatikten bir ayrılışıp kendisini düzeltmesi ve belli bir planda yükselmesi önemli arkadaşlar. 5 günlük durumda da %30.82 gibi Yeotek'in bir kazancı var şu anda. Evet.
Kontere garip bir şekilde arkadaşlar Borsa İstanbul'un 3.5'un üzerinde kazandığı bir ortamda Kontere çok iyi ilerlerken görüyorsunuz 198.80'e kadar çıktı ve endeks üstü götürürken arkadaşlar işte şurada 17.50'de sert bir satış yedi hisse ve 192.90 liraya düştü. Yani anlamsız bir şekilde. Daha sonra toparlanma çabası paralel mi bitecek, pozitifte mi bitecek dememize dedik ama olmadı. 0.68 negatifte bitirdi. Ve 5 günlük kazancı %44.27 arkadaşlar Kontera'nın. Ama bugünü maalesef 0.68 negatifte tamamladı. 17.50'ye kadar hisse iyi bir şekilde pozitif de olmasına rağmen ve endeksle paralel ve bazı durumlarda endeks üstü gitmesine rağmen arkadaşlar. Evet, Hektaş. Hektaş'ta endekse paralel bir gelir elde etti arkadaşlar bugün. Hatta bir ara 41.18'i de gördü ama 39.92'den kapattı. %3.15 yukarıda hisse. Bu son zamanlardaki bu 17.50'deki satışlardan o da etkilendi. Özellikle bu Sasa'nın kap bildirimi ve ondan sonraki bu satış grafiğinden etkilendi. Fakat tekrar düzene sokmayı başardı hisse. Yani bu hisseler arasında bir etkileşim var. Yani onu söyleyelim. Sasa'nın kapı 17.45'te geldi ve Kontrolmatik ve Hektaş'ın düşüşleri de bu saatlerde arkadaşlar. Aynı o dakikalarda düştü. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Ereğli yani hisse olarak baktığınızda Borsa İstanbul'un çok güzel kazandığı bir ortamda bugün Ereğli'den de bir %3,5-4 prim beklersiniz ama %2,42 primde kaldı maalesef arkadaşlar. Ben bugün yarın da aynı şekilde devam edebileceğini düşünüyorum Ereğli'nin prim yapacaktır ve 5 günlük kaybı da %3,17'ye düştü. Bugünkü 2,42 değer kazancı var arkadaşlar bugün. Evet, Şişecam. Şişecam Ereğli'den daha hantal ilerledi. Bugün %1,73 değer kazandı. Hisse 40.90'ı gördü ama daha sonra bir düşüşlerle birlikte saat 15'ten sonra da paralel ilerledi ve 1.73 yukarıda tamamladı gün arkadaşlar. Evet dostlar, gün sonu en çok tavan yapan ve en çok değer kaybeden hisseleri derledik. Takip ettiğimiz 6 tane hissenin genel durumlarını size gösterdik.
Bundan sonra Sasa Polyester'le ilgili bir haberim daha var. Bu videodan önce yayınlamış olduğum haber de çok önemli. Payların geri alınmasıyla ilgili. Sasa ile ilgili bir haber daha yapacağım. Bundan sonra yine kapı açıklaması ve özel bir haber. Lütfen takipte kalın ve arkadaşlar yatırım tavsiyesi olarak almayın buradaki bilgileri. Bu bizim için çok önemli. Burası bir haber kanalıdır. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize bol bol kazançlar.